Evet, glutensiz güllaçtan soğuk baklava yapıyoruz. Bir buçuk litre süte üç yüz elli gram kadar toz şeker ekledim. üç su bardağı ya tekabül ediyor. Bir sos kasesi dolusu da çiğ krema ekledim. Toz şeker eriyip süt ısınana kadar ocakta karıştırıyoruz. Bir paket de vanilya ekledim. Karıştırdım şeker eriyene kadar. Süt ısındı ve güllacımı açtım. Tepsiye iki tane serdim ve üzerine bolca süt döküyoruz. Kenarlarından, ortasından her tarafı ıslanacak şekilde sütü bol bol döküyoruz. Kullandığım güllacın ismi Tatlızade Güllaç, glutensiz. Ama ben Kral Güllacı glutensiz olanını daha çok sevmiştim. Bu da güzeldi. Ama Kral Güllacı tercih ederim. Ben fırın tepsisine yaptığım için böyle parçalayaraktan yaptım. Zaten süt çektiğinde onlar dağılmaz. Ama yuvarlak tepsiniz varsa bu güllaçların boyutunda daha hoş olur. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızdan memnun olurum. Abonelik ücretsizdir. Sadece daha başka videolardan haberdar olmanız için sizin için iyi olur. Paylaşımlarınız, yorumlarınız, beğenileriniz daha çok video gelmesini etkileyecektir. Ben tabanına biraz güllacı fazla eklemişim. Üzeri için, cevizden sonrası için biraz ince oldu. Ya kalın istiyorsanız iki paket güllaç kullanabilirsiniz veyahut da yarısına sayıp altına yarısını üzerine eşit bir şekilde yapabilirsiniz. Böyle de sorun olmadı. Sadece biraz daha tabanından az olmuş oldu üzerindeki. Rondoda çektiğim cevizleri de bolca döküyorum arasına.
Fıstık da olsa tabii daha güzel olurdu ama fıstık çok pahalı. Kalan güllaçlarımı da üzerine yerleştirdim. Ceviz kapanacak şekilde. Yine sütle bolca ıslattım. Glutensiz satılan ürünler çok pahalı olduğu için mümkün mertebe her şeyi evde yapıyorum. Çekebildiklerimi de sizlerle paylaşıyorum. Faydalanıyorsanız ne mutlu bana. Benim yaptığım ürünlerden yapamayan varsa, çalışan varsa, vakti olmayan varsa Instagram mesaj kısmından mesaj atıp sipariş verebilirsiniz. Hiçbir tarafı kuru kalmayacak şekilde iyice ıslatıyoruz. Sütün tamamını kullanıyoruz güllaçta. Ben az bir kalanı ile kek yaptım ama onu da döksem olurmuştu. Ama yine de çok güzeldi. Kakaonun içine ben yine bir paket vanilya döküp karıştırdım acı olmasın diye. Bu şekilde süzgeçle her tarafına yaymaya çalıştım. Daha çok dolu dolu kapatıyorlar ama ben bu şekilde yaptım yoğun olmasın diye. Tarifin ölçülerini açıklama kısmına ekliyorum. Üzerine bitter çikolata olması gerekiyor ama benim çocuklar tatlı sevdiği için normal sütlü çikolata rendeledim. Zaten asıl tadı veren burası. Daha sonra dilimleyip servis yaptım. Evdekileri beğendi. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Afiyet şifa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bunun gibi bir tane daha yok dedi.
Eskiden başka.